Evet, Didim'deyiz. Altınkum plajına yakın bir konumdayız. Size bu evi tanıtmaya çalışacağım. Ufak bir drone görüntüsüne bakalım. Evet, şu anda bakıyorsunuz. Arkadaşlar fiyatı 18 milyon TL. 18 milyon TL. Bunu bir kere söyleyeyim. Köşe başı bir evdir. İki tarafı da açık. Havuzludur. 5 oda, salon, ayrı mutfaklıdır. Bir de terası var. Yeni sıfır bir evdir arkadaşlar. Altınkum plajına da 800 ya da 1000 metre yakınlıktadır. Burası 2 yıl mı 3 yıl öncesine biz burayı Altınkum Mahallesi olarak biliyorduk. Belediyemiz değişiklikler yaptı. Burası Cumhuriyet Mahallesi olarak geçiyor. Didim Devlet Hastanesi'nden Polis Akademisi'ne gidince, Yeşilkent'e gidince sol kol üzerinde bir konumdadır. Denize de kuş uçuşu 800 ya da 1 kilometre yakınlıktadır. Evimiz bu. Bu taraf doğu cephesi, araç park yeri için burası düşünülmüş. Bu tarafta kuzey cephe, normal bir girişimiz daha var. Yani ben bu köşe başında ısrarcı olunca bugünlerde gelen misafirlerin birçoğu, 20 milyon bandında ev isteyenlerin birçoğu köşe ev istiyorum demeye başladılar. Acaba ben mi etkili oldum? O da tartışılır. Bence benim söylemlerim onlar için öyle bir istek doğurdu arkadaşlar. Burası araç park yeri. Buradan bir meyilli yol var. Bu tarafa doğru gideceğiz. İleride barbekümüz var. Bahçe duvarlarına bile granit kaplamalar yapılmış. Boya deforme olur, bir şeyler olur. O vesile ile bu işi yapanlar daha sonra işte alıcı boyayla uğraşmasın vesaire 3-5'i fazla verip granit yapmışlar. Ve bu tarafta köşe, köşe detayı çok önemli bir detay. Yani günün birinde siz bir arsa alacak olursanız arsa sahibi arsası köşe olduğu için 3-5 daha fazla ister, siz de alırsınız. Ara arsa belki birçoğunuz tercih etmezsiniz. İşte meyvesini şimdi yiyorsunuz. Burası da kuzey cephe arkadaşlar. Kuzey cepheden evimize doğru yol alacağız, bahçeye doğru. Kuzeyin diğer tarafı güney, diğer taraf batı. Evet, bu taraf batı, diğer taraf güney, bu taraf doğu, bu taraf kuzey. Şimdi yol aldık, geldik barbekü alanına geçeceğiz. Karşı tarafta kamelya alanı da var. Dilerseniz bir kamelya da burada yapın. Bir kamelya da burada yapın. Yani geniş kalabalık aileler için güzel bir ev. Burası da barbekü alanı. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi hatayı örtmekte gece gibi olun demiş. Biz de melek değiliz. Hatamız olur, bir şeyimiz olur. Onu da hoş görün. Yani hata ararsak her şeyde hata var. Değerli arkadaşlar, binanın dış cephesinde mantolamalar yapılmış. Bu aydınlatmalar zaman uyarlıdır. Gece böyle süslenmiş gelin gibi, kınaya çıkan gelin gibi bina süslenir. Onu da söyledik. Yani bahane ararsak çok var bahane. İşte o yüzden Mevlana da demiş hatayı örtmekte gece gibi olun. Sevgili arkadaşlar, bu da evin bağı, bostanı, bahçesi. Diğer tarafta da devamı var. Mantolamalar, kameralar, teraslar, klimalar merkezi sistem yukarıya oturtmuşlar. Yani yukarıya toplamışlar.
Akıllı evdir. Yavaş yavaş göstereceğiz. Burası düş yeri. Burası da kamelya alanı. Bakın önü açık. Havuzu da yanı başında. Yazın biz bu evi tanıtınca bir kazaya kurban gitmiştik. Ya da o zaman fiyat öyle miydi bilmiyorum. Biz yazın burayı böyle bir hızlı bir şekilde tanıtmıştık. O zaman ben kanaatimce 19.000 TL demiştim. Şu anda 18 milyondur. Kamelya alanını gösterdik. Burası da havuzumuz. Şimdi zemin katta salon, ayrı mutfak var. Yukarıda da 5 tane odası var. Odanın bir tanesinin içinde de banyo var. Oda metrekareleri sizi tatmin edecek metrekarelerdendir. İşte orada da bir şelalesi var. Ve şimdi evdir dilersek, yani dilersek dün Zonguldak'a, Afyon'a, Harun abiyeme, doktor ablama selam olsun. Yani böyle bir yere gelmiş insanlar, işte insan insan olsun, biri bir doktor olmak kolay değil, bir elektrik mühendisi olmak kolay değil, bu bizim nükleer tesisin bir mühendisi olmak kolay değil. O Ruslarla bir nükleer tesis yapıyoruz ya, oranın yöneticisi işte bir ev baktı falan. Adam da benimle hemfikir, diyor ki ya 3,5 liraya daireler var, 5 milyona <laughs> evler var. Bunlar da parası olan alır, olmayan da yani ekmek değil, su değil. İşte mutluluk da evlerden değil ve yol aldık, merhaba ev dedik. Onlara da selam olsun. Ayhan abi, evet Ayhan abi, Sema Butik abla sana da selam. Evet ve sevgili arkadaşlar <clears throat> buradan evimize merhaba dedik. Sağlı sollu vestiyerlerimiz var. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada. İşte yıllar yılı dost bildiğim aynalar, yaş 35 şiirinde. Ben de bugün aynaya bakınca fena değilim aslında. Aynaya böyle saymaya gerek yok, düşmanlık yapmaya gerek yok. Aynanın suçu yok yani, mal bu. Ve arkadaşlar geldik, bu da salonumuz. Yani ev bu, salonu bu, mutfağı ayrıdır. Merdiven kovası hol, yani koridor ile merdiven alanı geniş olmuş, mutfak daha geniş. O yüzden salonda böyle yap, salon da geniş. Yani salon daha geniş olabilir miydi? Evet. Ama merdiven tarafını biraz daha geniş tutmuşlar, o koridoru, mutfağı daha geniş tutmuşlar. O yüzden salona da böyle pay bırakmışlar arkadaşlar. Burası da salonumuz. Burası salon. Burada da aynamız var. Bu da TV ünitesi. Bu ağaçları da koymuşlar. Spotlar da gizli spot arkadaşlar. LED'ler de güzel. Yerdeki taşlar granittir. Isıtma şekli klimaların üniteleri yukarıda toplanıyor. Hepsinin altyapısı var. Isıtma şekli başka ne diyecektim? Kalorifer peteklerinin altyapısı var. Günün birinde Didim'e doğal gaz gelecekse kırma dökme olmadan petekleri bağlarsınız.
Isınırsınız ki burada da keşke soğuk olsa da yağmur yağsa da doğalgaz da olmasa ama havalar zaten sıcak, ılımandır. Evet. Ve arkadaşlar burası da mutfak. Yerdeki taşları bir daha gösterdik. Efendime söyleyeyim, mutfak güzeldir kanaatimce. Evet, mutfak lake mutfaktır. Buradan başladık. Tereklerimiz burada. Şişman buzdolabı diyebiliriz. Bir tane buzdolabı yeri burada. Mikrodalga, çimson tezgah, ocak üstüne davlumbaz, bulaşık makinesi, yıkama böyle devam ediyor. Şimdi adam bahane bulacak ya, hanımefendi yenge un eliyor. Adam bulaşıyor işte, kavga yapıyor hanımıyla. O da diyor ki ne yaptım ki ya diyor. Ama sen diyor un eleyince sallanıyorsun diyor. Bahane buldun mu bahane çoktur. O yüzden ev güzeldir. Ev güzel arkadaşlar. Şimdi buradan zemin üstü birinci kata çıkacağız. O yüzden diyen güzel demiş Mevlana. <clears throat> Hatayı örtmekte gece gibi ol. Ondan sonra hayata iyi bak ki mutlu olasın. Ve sevgili arkadaşlar, evet. Zemin üstü birinci kata çıktık. Merdivenler de rahattır. Adres denize yakındır. Özellikle bizim İngiltere'de yaşayan arkadaşlar böyle çok denize yakın isterler. Onlar hitap eden adreslerdedir. Evet, zemin üstü birinci kat, bu da koridorumuz. Bir hanımefendi geldi, eşi Almanmış. Yıllar önce bizden bir tane ev aldı. Denize 2 kilometre uzaklıktaydı. Biz de böyle melül dedik ki biz herhalde bu müşteri kaçıracağız. Burası denize uzak. Bahar abla, Bahar abla, evet. Eşi dedi ki yok yok ben yürümek istiyorum. Ya 2 kilometre bir şey değil ki. Adam aldı evi, biz de dedik ya kardeşim Allah Allah. Bizimkiler de hemen diyor ben denize atlayayım. Öyle bir dünya da yok. Ve arkadaşlar oda metrekaresi gerçekten geniş. Buna siteme eleştirmeye yer yok. Bu oda gerçekten güzel. Birinci odamız bu. Önüne de böyle camlar hem binayı süslemiş hem de burada aydınlık ferah olmuş. Buradan da balkona çıkılıyor. Bu birinci odamız. Duvarlara ayna giydirmeler de yapılmış. Sonra yol aldık geldik. Bu da ikinci oda. İkinci odanın metrekaresinde ufak demeye yine yer yok. Hani böyle bir takipsizlik kararı çıkıyor. Hukukçular diyor gereği düşünüldü. Buna yer yok diyor ya. İşte ona da yer yok. Burası da etti ikinci oda. Yani ne dedik? Fiyatı 18 milyon TL, arsası 320 metrekare, 220 metrekare kapalı alanı var. Köşe başı denize de 800. Aslında ben mobilden ölçüyorum da bu mobilde bazen 900 yazıyor, bazen 800 yazıyor, bazen 1000 yazıyor. İşte gelir bakarsınız. Bakmadan da karar vermeyin. Ve burası da Birinci banyomuz değil mi canım? Duşakabinler takılmış, Hilton dolaplar, nişler, taşlar, spotlar hepsi de güzel. Sizi tatmin edecek, hoşunuza gidecek bir atmosfer burada da var. Sonra geldik yatak odasına. Ebeveyn banyolu yatak odası. Adamın canı sıkılır ya böyle dışarıda yorulur, terler, hamallık yapar, ne bileyim hamalların da böyle evi zor olur da ama hamallara selam, bütün hamallara selam. Ama ya da masa başında yorulmuş ya da biriyle tartışmış, evine gelince evin böyle renkleri menkleri iç açıcı olunca adam da kendine gelir. Meditasyon, rehabilite olur, rehabilite olur. Evet, işte evin renkleri de güzel. Bu da yatak odası. Diğerlerinin zeminlerinde parkeler döşeliydi. Bunda granitler döşeli arkadaşlar. Bu da etti bizim üçüncü oda. Yatak odası olduğu için banyodan çıkınca buralar ıslanabilir. Bunun balkonunu da gösteriyor cam. Balkonda gösterdik. Telefon da yavaş yavaş çalıyor. Sonra geldik, geldik de geldik. Geldik sevgili arkadaşlar. Burası da etti bizim üçüncü oda ve içindeki banyo. Üçüncü oda ve içindeki banyo bu. Yani dediğim gibi evin konumu güzel. Dilerseniz 3,5'a da evler var, daireler var. 4,5'a da, hatta 4.350'ye de evler var. Ama sen ağa ben ağa, ineği kimse ağa. Herkesin böyle bir evi olursa Allah, öyle herkes hakim olsa kim suçlu olacak? Herkes polis olsa herkes, değil mi yani? Şimdi o yüzden herkesin böyle bir evi olamaz yani. Ve değerli arkadaşlar, zeminin üstüne baktık. Şimdi de en üste çıktık. Uzay boşluğu, yıldızların arasında güneş topla benim için şarkıları söyleyin burada da. Burası da en üst kat merdiven kovası. Ve doğru yanlıştan anlamaz, yanlış da doğrudan. O yüzden ben de böyle konuşuyorum, böyle konuşuyorum. Bilmiyorum, hayırlısı olsun. Böyle yorumlama yapıyorum. Burası da arkadaşlar üçüncü banyomuz. Üçüncü banyo da bu. Evet. Bize gelen müşteri bizi bilen müşteri. Sorunlu müşteri pek bize gelmiyor. Sorunu da olsa bir yerde bir şey çıkıyor. Biz başaramıyoruz. Yani haklıyken kendimizi haksız da yapıyoruz. O yüzden bize gerçekten gelen insanların birçoğu iyi oluyor. Çünkü bizi çözüyor. Konuşmalarımızdan, hitabımızdan. Yanlışsa bize gelmiyor. Evet. Burası da dördüncü oda değil mi? Dördüncü oda. Dördüncü oda da bu. Adam biri varmış. Geçen bizim bir arkadaş da bir tane ev alacak. Bir tane emlakçıya gidiyor. Onu arıyor. Aynı anda bir ev için 3 tane emlakçı arıyor. Üçü de adam arıyor.
Yetmedi bir de bankacıyı arıyor. Bir tane ev alacak, 4-5 tane adam koymuş içine. Sonunda da almamış. Beni de bilen bir adam. Sahibi dedi sana geldi dedi. Yok yok, o adam bana gelmez dedi. Niye? Ya dedim çünkü bana gelse ben diyeceğim ya bir adam bir kirvesi olur, bir adam bir sevgilisi olur. Herkese çiçek dağıtan adamın ne hayır gelir. O beni çözdüğü için bana gelmiş olsaydı yorulacağını bilirdi. Anladın mı? O yüzden gelmedi. Dedim ya bunda da Cenab-ı Allah bir hayır vermiş. Şükür dedim. İyi ki bana gelmemiş. Ve arkadaşlar burası da 5. oda. Bana sağlam adam gelir. O yüzden ben de çok sağlam mıyım? Onu da Allah bilir. Ben öyle inanıyorum. Bu banyoyu gösterdik değil mi? Ve şimdi en üst terası göstereceğiz. Ya adam bir kirvesi olur. Bir kirvesi olur. Bu da teras. Bu da teras. Bir abi daha vardı. Çok eğitimli. Dünya görüşü, hesaplaması. Adam desen bilim adamı, bilim adamıdır. Adam desen filozof mu? Filozof. Adam edebiyatçı mı? Edebiyat. Adam hukukçu mu dese hukukçu. Abi de 3 aydır konuştuğum halde değerli bir abi. O da bana gelecekti. Ben duydum ki başka yere gitmiş. Ben de aradı beni, konuştuk. Abi dedim boş ver ya dedim. Bir adam bir kirvesi olur dedim. Sen de herkese kirve diyorsun dedim. Adam dedi, bir dakika dur ben çayını içmeye <laughs> geleceğim. Öyle bir utandım ki yerin dibine girdim. Adamın yolu düşmüş, bakmış. Ön yargı da kötüdür. Böyle böyle iyi adamlar da var. Kendisine selam olsun. O yüzden ama bazısı da bilerek. Ben her yere bakarım. Tamam bakarsın da ben de her yere bakan, yani her çeşmede su içsem benim çeşmede su yok. Yani gel benim çeşmede bir su iç. Sonra başka çeşmede gidersen gözüm görmesin. Ve değerli arkadaşlar burası da terasımız. Granitlerimiz bunlar. Bakın çoluk çocuk torun çizer mizerse deforme olmaz. Aha burası da böyle. Bu taraf açık, diğer taraf açık. Denize de yakın. Kısmen Didim sınırları içinde. Takasa da uygun, numaram belli. Eğer ben de iyi adamlara hitap edebiliyorsam buyurun gelin. Eğer etmiyorsam siz sağ ben sallayayım. Siz sağ ben selamet. Buraya da televizyon yeri de varmış Can. Buraya televizyonda oraya oturun, burada izleyin Galatasaray maçını. Böyle Anadolu belgeselleri de izleyin. Evet, saygılar, hürmetler, iyi günler.